Herkese merhabalar. Ben Doktor Süleyman Yeniocak, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi Dragos Hastanesi'nde görev yapmaktayım. iki bin altı yılında Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. iki bin on üç yılında da Adana Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanlığımı aldım. Yaklaşık on yıldır kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Kliniğimizde normal gebelik takibi, yüksek riskli gebeliklerin takibi, normal doğum, sezeryan doğum, epidural normal doğum, kapalı ve açık jinekolojik tüm operasyonları gerçekleştirmekteyiz. Gebelik öncesi danışmanlık ve gebelikle ilgili oluşabilen bütün riskli durumlarda e, kliniğimizde e, anne adaylarımıza her türlü tanı ve tedavi işlemlerini gerçekleştirmekteyiz. E, ayrıca jinekolojik onkolojik veya kadın hastalıkları ve doğum branşı ile ilgili olabilecek bütün kanser ve kanser öncesi hastalıkların tanısı ve tedavisi konusunda kliniğimizde gereken teşhis ve tedavi yöntemleri uygulanmaktadır. Bugün sizlerle dış gebelikle ilgili konuşacağız. Dış gebelik, gebeliğin normal olarak yerleşmesi gereken endometrium dediğimiz rahim duvarı tabakası dışında bir yere yerleşmesidir. Bu çoğunlukla tüplere yerleşmekle birlikte dış gebelik bazen rahim ağzı, yumurtalık gibi yerlere de yerleşebiliyor. Peki bir anne adayı için bunun önemi nedir? Maalesef dış gebelik, gebelik haberini, gebelik müjdesini gölgeleyen ve anne hayatını riske atabilecek boyutlara ulaşabilen bir durumdur. Yani sağlıksız bir gebelik durumudur. Bunun tespitinin bir an önce yapılıp erken dönemde tespit edilip tedavi edilmesinin bu yüzden hayati bir önemi bulunmaktadır. Adet gecikmesini takiben ya da adete birkaç gün kala alt karın bölgesinde oluşan ağrı, sağ ya da sol kasıkta belirgin bir ağrı, vajinal kanama, idrarda ya da kanda yapılan gebelik testinin pozitif gelmesi sizde dış gebelik şüphesi uyandırmalıdır. Ve bu durumda bir an önce kadın hastalıkları ve doğum uzmanına başvurmanız gerekmektedir. Gebelik kesesinin görülmesi gereken zamanda ve kandaki gebelik değerinin gebelik kesesi görülmesi gereken değerlere ulaştığı andan itibaren gebelik kesesinin rahim duvarında yerleşmesi gereken yerde olmamasının veya beraberinde dış gebeliğin ultrasonda görüntülenmesinin dış gebelik teşhisini kesinleştirdiğini söyleyebiliriz. Peki daha erken dönemde henüz dış gebelik odağı her zaman her zaman ultrasonla görüntülenmeyebilir. Bu durumda kandaki gebelik değeri dediğimiz beta H C G'nin iki güne bir artış hızıyla dış gebelikten şüphelenilip takibe alınacaksınız. Dış gebelik teşhisi kesinleşti. Peki tedavisi nasıl oluyor? Erken dönemde tespit önemli dememizin bir sebebi de ileri boyutlara ulaşmadan, yani bazen dış gebeliğin rüptür dediğimiz tüpte büyüyüp tüpü patlatıp karın içerisinde ciddi bir kanama yaratması durumu oluşmadan Erken dönemde tek doz bir iğne ile halledilmesi mümkün olabiliyor. Tedavi belirlenirken hastanın durumu, kandaki gebelik değeri dediğimiz beta H C G'nin seviyesi, eğer görülebilmiş ise dış gebelik odağının büyüklüğü ve içerisinde bebek kalp atımlarının olup olmaması tedaviyi belirleyici faktörlerdir. Ve az önce de değindiğimiz gibi erken tespit durumunda ve tüplerde bir kanama, karın içi bir kanama olmaması durumunda ve diğer koşullar da uygun ise kalçadan yapılan tek doz iğne ile gebelik sonlandırılabiliyor. Peki eğer bu durumdan daha öte, daha ileride bir durumdaysak acil ameliyata alınmamız gerekebilir. Bu durumda en çok tercih edilen ameliyat kapalı, yani laparoskopi dediğimiz ameliyat yöntemidir. Karşımızda iki seçenek oluşacaktır. Ya dış gebeliğin bulunduğu tüpten dış gebeliği almak veyahut tüple birlikte dış gebeliği almak olacaktır. Bunu da belirleyecek en önemli faktör hastanın genel durumu, tüpün patlamış olup olmaması gibi faktörlerdir. Özetle dış gebelik maalesef anne adayının hayatını tehlikeye sokabilecek boyutlara ulaşabilmektedir. Peki kimler risk altındadır? Eğer daha önceden geçirilmiş dış gebeliğiniz varsa, tüplerle ilgili yapılmış olan bir ameliyat veyahut sezeryan, apandisit gibi ameliyatlar, kadın doğum yolları ile ilgili sık sık geçirilmiş enfeksiyon atakları ve sigara içimi durumu söz konusu ise risk altındasınız demektir. Ve bahsettiğim şikayetler olsa da olmasa da her zaman dış gebelik bir şikayet yaratmayabilir. Karın ağrısı, lekelenme gibi şikayetler normal gebelikte de görülebilir. Bu yüzden gebelik şüphesi olur olmaz biraz daha bekleyelim, daha geç gittiğimizde daha iyi görünür ultrasonda demek yerine gebelik tespiti veya şüphesi durumunda hemen kadın doğum uzmanına başvurmakta fayda var. Hepinize teşekkür ediyorum.